Evet arkadaşlar, selamlar. Hayırlı günler, hayırlı işler cümleten. Bereketli olsun. Ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bizler bugün ilk defa siftahımızı yaptık. Şu anda ilk tarlamızdayız. Bu sene ülkemiz genelinde mahsuller çok iyi. Biçtiğimiz buğdaydan da yedi yüz sekiz yüz kilo civarında bir verim bekliyoruz. Tabii ilk tarla, havalar daha ne kadar olsa da nemli gidiyor. Bundan dolayı e, saplarda biraz, tabanlarda yaşlık var. Buğdayımızın cinsi Lucilla. Ege yöresinde ekiliyor. Erkenci bir buğday. Ortalama yedi yüz ile sekiz yüz kilo civarında bir verim yapıyor. Arkadaşlar saman olarak yine görüyorsunuz bu, bu yıl Türkiye genelinde sap saman olarak çok iyi. Biz burada yine tahmin olarak söylüyorum. Dekara beş yüz kilo ile altı yüz kilo civarında bir ülkemizdeki yağışlar nedeniyle bu yıl biraz hasat geç başladı ve gecikecek birçok yerde de.
Hem de bugünlerde yağışlar görülen, e, geleceğe tahmin edilen yağışlardan dolayı da e, hasadın aksaması, gecikmesi ihtimali var. Allah dolu afet, yangın, kaza, bela, musibet vermesin. İnşallah ülkemiz ve tüm çiftçilerimiz için bereketli bir hasat sezonu olur. Biçimlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Toprakla sıfır. Elimizden geleni yapıyoruz. Bayrağımızı da boyadık. Bayrağımız nerede olsa yakışıyor maşallah.